Abi tam ağaç var arkanda. Hadi oğlum kopartma. Abi. Hakan abi. Ağır takviye aldın mı? Ağır takviye. Çok güzel, çok güzel. Abi. Vallahi billahi. Oh, yangın yolundan yukarı çıkmaya çalışıyoruz ama hakikaten zor. Çok zor. Bırakma abi artık, bırakma. Bırakma onu hiç. Benim arabam aşağıda kaldı. Hakan abi de bu yolu komple bozdu. Sanki insan çıkmayacak buradan. Ben çıkmayacağım yani. 2 saatte belendi. Yolun içine etti. Hadi bakalım Ali. Sen ne yapacaksın? Kardeşim. Bir günde evinde sıcak dur ya. Kanepede otur. Mecbur musun? Evet arkadaşlar. Orman içinde kaybolduk şimdi. Yeniden çıktık. Yeniden giriş yapacağız. Bu arada acayip yağmur yağıyor.
Güzel bir kamp başlangıcı başlayamıyor ama başlayacak inşallah arkadaşlar, inşallah. Bu hafta da Hakan abiyle beraber birazdan kendisi anlatır, açıklar. Start verdik. Ekip arkadaşlarımız yarından itibaren bize katılım sağlayacaklar. Şu anda canlı yayın telefonuyla Hakan abi konum almaya çalışıyor. Evet. Gidelim bakalım. Abim.
Evet abi.
Sobalarımızı yaktık.
Sobaları yaktık. Yağmur başladı.
Yağmur başladı.
Beklediğimiz gibi oldu.
Sesi de geliyor zaten, bak yağmur sesi.
Evet. Evet. Çok zorlu geldik. Ama çok güzel bir yerdeyiz. Meşe ormanındayız.
Hatta sana bir şey söyleyeyim mi? Bu sefer videonun başlangıcı bu konuşmayla değil, senin buraya gelen aracın zorlanmaz aksiyonuyla başlıyor video.
Aksiyonla. <laughs> Aksiyonla başladım. Evet.
Öyle başlayacak video.
Aksiyonla başladım. Aksiyona devam edecek. Yarın bir mantar toplamaya çıkarız. Meşe ormanının içinde. Bir mantar yaparız. Biraz böyle kısa yürüyüş, bir trekking yaparız. Bir yürüyüş yaparız. Mantarımızı toplarız. İnşallah mantarı buluruz da onu yemeğimizde kullanırız. Böyle doğal.
Oo, süper olur.
Çok güzel olur. Daha önce ben tabii buraya gelmiştim. Sen gelmedin.
Benim ilk eşim.
Evet, sen şimdi gece göremedin bir şey. Sabah burası bir efsane. Burası çok güzel bir yer.
Belki yarın sabah sismis mantar ararken güzel bir şey olabilir.
İnşallah. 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 Güzel bir hafta sonu, güzel bir kamp yaşayacağız. Aksiyonlu olacak.
Bir de bu hafta sen sabahleyin ekmek yapacağım dedin herhalde. Maya falan.
Şimdi tabii sabahleyin hamurumuz hazır. Hamuru mayaladık. Sabahleyin bir ekmek yapacağız, iki pişi yapacağız kahvaltıda.
Oo, süper.
Değişik zevkler, değişik tatlar, değişik keyifler. Yine her zamanki gibi kamplarımızda devam.
Bir de abi biz buraya böyle gelene kadar biz baya bir ne diyor ona? Yorulduk mu? Hamur gibi düşün.
Yorulduk da yorulduk da.
Değil mi?
Yani
Yani buraya kolay olmadı yani bu.
ama şimdi diyoruz ya, kamp öyle bir şey. Biz her zaman böyle kolay ulaşılabilecek bir yerlerde olamıyoruz. Yani biraz da zor koşullarda da biz bu işi seviyoruz.
Hatta şöyle söyleyeyim, az önce daha muhabbetini yaptık. Acaba dedim ben büyük karavan alıp da böyle yatak odalı oturma bizi buraya gelmez.
Ama işte mümkün değil.
Gelmez.
Mecburuz. Biz bu hayatı yaşadığımız için biz offroad karavan kullanmak zorundayız.
Zorundayız.
Ama tabii Tartışılır. Diğer karavandan alınan keyifle zevkle bundan alınan keyifle zevk farklı. Ama biz offroad insanları olduğumuz için.
Aslında çok kısa bir özet yapayım ben abi.
Hı hı.
Biz offroad karavanları sadece içeride yatmaya kullanıyoruz.
Evet.
Bizim hayatımız dışarıda geçiyor. Yani gördüğün gibi sobalarımız dışarıda, mutfağımız dışarıda.
Evet. Evet. Ama Ali,
Biz dışarıda yaşamaktan keyif alıyoruz.
offroad karavan olmadığı zaman biz ulaşamayız ki.
Evet.
Şimdi tamam sadece yatmak için geliyoruz ama bir offroad karavanımız olmazsa biz burada olamayız.
Biz burada olamayız.
Evet.
Yani şöyle yatmak anlamında şöyle yanlış anlaşılmasın. Yani biz dışarıda yaşamayı seviyoruz.
Evet.
Yatmak için içeri giriyoruz.
Ama bütün ekip ve ekipmanımızı da yanımızda götürmemiz gerekiyor.
Şimdi mesela beyaz karavandaki olay şöyle.
Çünkü biz zorlu kamplar yapıyoruz.
Mesela bu yağmurda karavan içinde oturup dışarısını seyretmeyi keyif alıyorlar.
O da bir güzel bir keyif.
O da bir güzellik ama bize ters.
Ama bize ters. Biz o keyfi dışarıda yaşamalıyız.
Biz ıslanmamız lazım.
O soğuğu hissetmeliyiz. Ne bileyim sobamızın üzerinde o kahvenin suyunu ısıtmalıyız. İşte fırınımızda yemeğimizi yapmalıyız. Bizim de keyfimiz bu.
Böyle.
Evet.
Maalesef bizimki daha zevkli.
<laughs> Bizimki daha zevkli.
<laughs> Biraz daha zevkli.
<laughs> Zor ama zevkli.
Kamp böyle bir şey.
Kamp böyle bir şey.
Kamp böyle bir şey.
<laughs>
Bu da bizim slogan olsun.
Evet. Evet.
Evet. Neyse çekeriz.
Çekeriz, devam ederiz.
Devam ederiz.
Evet.
Baksana benim soba başladı.
Vallahi tam öğütücü.
Öğütücü.
Bu bizim öğütücümüz. Bu da bizi doyuran.
Doyur. O aşçı, bu yok edici.
<laughs> Yok edici.
<laughs> Elimde de süt benim. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, hepinize kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Hakan abi.
Hakan abi.
Sağ ol.
Karnabahar dedin.
Ama dedim bak. Ne dedim? Dün Cuma'dan.
Yemin ediyorum hayallerim yıkıldı.
Cuma'dan dedim bak. Karnabaharı haşlıyoruz Ali'cim biliyorsun.
Evet abi.
Şimdi bunu haşlayacağız. Akşama da bunun bir sosunu ayarlayacağız.
Of.
Unlu yumurtalı. Kara tavada yağda.
Ben hiç yemedim abi.
Ben yapayım sen ye.
Yemin ediyorum bak kaç yaşındayım.
Bak kokusu bile gelmeye başladı.
Kokusu leş gibi kokuyor.
Bu zamana kadar
Yo, ben çok severim kokuyu.
<laughs> Ya ben karnabahar kokusunu sevmiyorum ya.
yaptığımız bir şeyde sıkıntı oldu mu?
Annem de yapardı evde.
Yaptığımız yemeklerde sıkıntı oldu mu?
Yok senin. Ha bu arada arkadaşlar itiraf ediyorum, imana geldim. Biliyorsunuz ben hani alkol almıyorum, süt içiyorum.
Süt içmeye başlayınca
Bugüne kadar olan <laughs> her yemek Hakan ustama aitti. Ben hep rol kapma çalışıyordum.
icabı.
Ama senin için de
Özür dilerim Hakan ustamdan. Hakkını helal et usta.
helal hoş olsun benden
O
Yalnız
yana.
olmasa açız.
peki bir şey söyleyeceğim Hakan abi. Geçen haftaki videoyu izledin mi?
İzledim.
Koca Avşar'daki videoyu.
İzledim.
YouTube videosu izledin.
İzledim.
Orada senin yanına geliyoruz biz ikimiz. Oradaki hareketleri, şeyleri izledin mi?
İzledim. Hepsini izledim.
Şu anda gene bir aklında bir şey olduğunu düşünüyor musun?
Yok.
Ha üçgen yok bu.
Yok.
Şu anda ama oradaki üç kağıtı gördüm.
Ben bu arada arkadaşlar bugün itiraf günü.
Oradaki
Ben hayatımda Arkadaşlarım da şahit. Hiç sigara kullanmadım.
Evet.
Doğru.
Hiç.
Evet.
Alkol almıyorum arkadaşlar. Gördüklerinizin tamamı story ve rol icabı.
Evet, evet.
Ben ayak uydurdum.
Gerçekten alkol, sigara yok.
Ben alkol, sigara almıyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim İtalyan.
Lütfen bu konuda emin olun, müsterih olun lütfen.
Ben de bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Biz alkol içip de böyle ya da çok alkol içip de dağıttığımız ya da
Ben alkolü bu kadar doğru içen adamlarla birlikte olduğum için de mutluyum.
eyvallah.
Yani böyle içilir abi. Ağza içilir. Tabii keşke hiç içmeseler sağlıkları yönünden ama durduramıyorum bunları.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Yani.
Bu arada Hakan abi akşamleyin bir sürü plan yaptık. Yok mantar toplayacaktık, yok o bu. Hava şartları, doğa şartları olmadı.
Ama olmadı hava şartları abicim. Müsaade etmedi yani.
Ama
Mantar olsa güzel olur ha.
Müsaade etmedi.
Buradan götürüp köyden möyden mantar mı alsak acaba?
gün içerisinde
Bir yerlerden.
Ama sanki bak hava biraz yükselirse
Şimdi biz bugün, daha doğrusu bu hafta zaten akşam videoları gördünüz, az önceki konuşmaları duydunuz, gördünüz. Balıkesir Yaylabayır. Balıkesir 30 kilometre uzaklıkta. Çok güzel meşe ağaçlarının içinde bir ormanlık alan. Çok da güzel. Şimdi İtalyanla Hakan abi mantar avına çıktılar. Ben de arkalarından gideceğim, bakalım bulabileceğim bunları. Buradan biraz size bahsetmek istiyorum. Burası yapay gölet. Normalde yani yapay gölet derken ne o anlama geliyor? Kış aylarında burası doğal gölet. Aslında yapay yanlış söyledim herhalde. Ya da siz yorumlarda doğrusunu söylersiniz. Yani doğal gölet. Burası kışın su birikiyor. Yazın ortasına kadar burada hep böyle bir gölet edası var. Dün biz geldiğimizde burada hiç su yoktu. Kurumuştu. Dünden beri yağan yağmur burayı biraz doldurdu. Şimdi bizim kamp alanımız da burası. Akşam da çok fena bir yağmur gözüküyor. Yağmur devam ederse belki yarın burayı dolmuş vaziyette görebiliriz. Arkadaşlarım. Şimdi bir de şundan bahsetmek istiyorum. Balıkesir 25 kilometre uzaklıkta ama ben ilk defa bu kadar bozulmamış, yani kirletilmemiş bir yer gördüm. Yani %80, %90 oranında işte bira şişeleri, bira kutuları, çöpler, hiç denk gelmedi desen yeri var. Yani bayağı bir hala temiz bırakılmış bir yer diye düşünüyorum. Şimdi dünden beri yağmur çok yağdığı için çıkıp da böyle pek fotoğraf video çekemedim. Şimdi başladık. Bana gittiklerini söylediler ama büyük ihtimalle de şu yola gittiler diye düşünüyorum. Bakalım. Takip edeyim. Bulabileceğim bunları.
Sinan Hoca geliyormuş.
senin girdiğin yerde.
Siktir sene bulamaz burayı.
Bulamaz.
Tamam, şimdi böyle yukarıya doğru çıkıyor değil mi? Sanki köye girer gibi yapıyor.
Ya 2 saat telefonla konuştuk yani.
Bu işler üniversite okumalı olmuyor.
Tamam abicim, o zaman
Olmaz.
He.
doğru yoldayız.
Bana gelsin istatistiği göstereceğim.
Tamam, şimdi böyle köyün içine girer gibi yapınca yol sağa aşağı inecek.
Hocam istatistik yapın gereken.
Yalnız güneş de çıktı.
Vallahi.
Ali.
Şöyle bir sağ viraj yapıyor, aşağı inecek.
Güneş de çıktı. Şöyle 360 yapam yavaş yavaş hadi. 1, 2, heh.
Nasıl oluyor? Şurada.
Öyle. Evet. Oğlum ben <laughs> ağaçtan dönemiyorum. Heh, heh. Heh, kaldığımız yeri değil. Oğlum tamam ama. <laughs>
Malzemeleri.
Abim hazır. Fırına sürdüm.
Sürdün mü?
Tabii tabii.
Bakalım.
Fırına sürdüm.
Oo. Ne şimdi bu abi?
Kanat. Fırında kanat yapacağız abi.
Fırında kanat. Bu İtalyan yemi.
Bir
İtalyan yemi.
de şey yapacağız. Ne o?
Ustamı gördünüz mü?
Gördüm. Süper.
İtalyanın yemeği yanlış anlaşılmasın. Benim için yaptı.
Evet, karnabaharı haşladık.
Evet. Bu da haşlandı.
Karnabahar.
Şimdi sosunu hazırlıyorum onu.
Bu neyli olacak abi şimdi?
Bunu yağda kızartacağız bunu.
Yağda kızartacağız.
Tabii.
Yumurtalı mı?
Yumurta, un çırpacağız şimdi. Haşlanmış olan karnabaharı da hemen zaten.
Yok artık. Abi bence bu uslanmış artık. Ben sana söyleyeyim Hakan abi.
Yani. Ya aç kalacağını biliyor.
Uslanmış.
Ustam bir numara.
Şey,
Dedik centilmenlik örneği Hakan abimle birlikte bana vermiş olduğu karavan kontenjanını Sinan Hoca'ya devrettim.
Ya.
Ali
Allah razı olsun tabii.
kontenjan açtı. Ali kontenjan açtı.
Ali kontenjan açtı ama burada söyleyemem nasıl açtığını.
Hayır.
Şartları var. Artık yerine getireceğiz. Yani çadırda kalmaktansa.
O zaman benim gazeboyu hemen kuralım Hakan abi.
Yalnız uyanık peşinen <laughs> diyor, karavana girmeden hallederim diyor.
Ben alırım abi. Ben peşin.
Yaparım diyor.
Ben peşin çalışıyorum.
Ha.
Ben veresiye yok abi bende.
Yan flüt değil mi?
Yemek ye.
Yan flüt.
Yapın.
Yan flüt çalacaksın diyor. Nasıl olacak? Bakalım ilk defa.
Melek Mosso ha?
Melek Mosso.
He, evet.
Tabii.
Klarnet var geçmişim ama yan flütü herhalde yandan böyle diyorum tahminim.
Bir de uzun hava çek. Bir de uzun hava biliyorsun değil mi?
<laughs> He?
Uzun hava.
Ya abi sen de ilk seferinde alışayım biraz sana da.
Ben alıştırmadım.
Hemen uzun hava istiyor.
Sonra ben ne makam? He. Ben ne makamdan çıkarım. Sen flüt gibi kullan hemen. <laughs>
İsmini verme.
He biliyorsun sen biliyorsun.
İsmini verme. Kim o?
Senin yakının.
Yakınım. Benim çok yakınım.
Ama akraba gibi. <laughs> Öyle de. İsmini verme.
İsmini verme.
İsmi.
Özlem Hanım.
Ha, ay <laughs> ismi çıktı.
<laughs> Bak bak bak.
Eyvah eyvah.
Bir dahaki kampta artık.
Abamın da kulakları çınlasın.
Artık bir dahaki kampta yavrum sana da
Yapacak bir şey yok. Bana bak Özlem. Sen yoksun ama biz patates kızartabiliyoruz. <laughs> Abla gaza geldim, kusura bakma. Evet.
İtalyanca.
Renginden anlamışsındır. Peki patates ne kadar kızgın ateşte kızartılır?
yani edebilir.
Kaç dakika?
Yakmadan, bak yakmadan patates yağı yakmadan, tamam mı?
Yakmadan. Yağı yakmadan.
Yağın tamamen ısındığını anlayacaksın. Yağı yakmayacaksın.
Evet. Evet.
Ondan sonra
Bu patateslerin pembeleşmesi falan söz konusu mu? Gel böyle pembe değil ama.
pembelik olmaz ya.
Oo, yalnız nar gibi ha.
Pembelik.
Vallahi billah.
Tamam.
McDonald's bok yesin yanında.
Burger King yaptım zaten. Bak fark ediyor musun bak?
Ha burger, ha ince.
Deyince kale Burger King.
Ha kalem. Anladım.
Ne yapıyorsun?
İyi valla. Bir kamp sonu daha.
Giden mi?
Hadi artık eve gidelim.
Gidem abi.
Gidelim abi.
Tamam abi. Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi gidiyorum eve.
<laughs> Sudan geçtik, gidemem artık.
Tamam gidem artık.
Hadi.
Hocam ne yapıyorsun?
Kaptan, valla güzel bir kamptan sonra dönüş yolundayız.
Gidem artık eve.
Çok keyifli. Yavaştan gidelim artık.
Gidem abi.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar. Bu haftada elimizden geldiği kadar güzel videolar size çekmeye çalıştık. Biraz bu hafta sakindi. Keyifliydi. Bir dahaki kamplarda görüşmek üzere. Bu arada destek için videoları beğenmeyi, yorum yapmayı, takip almayı unutmayalım arkadaşlar. Lütfen.